nedir? Küçük bir tohumun kaderi nedir? Kim görebiliyor bakınca ona? Acep bir tohumcuk neye gebedir? Neden sır vermiyor kader insana? Rabbim kat kat esrar perdesi altında kalan, her şeyin üstünde sathi ve yalan, bir kabuk aldatıp beşeriyeti, bir bileği taşının çarkından çıkan Kıvılcımlar kadar fani, ömürsüz, cılız Işıklarla avutup gider Üstelik vermişken nice peygamber Evliya, asfiya, meçhurdan haber Kaderin kapısı kilitli hala Her şeyin derunu gizli bir mahzen Kader lütfederse yaban incirlerine üstünde bir hayat verir. Eğer dilemezse o bir tohumu, bir tırtıla veya kuşa getirir. Hem de en mümkün toprağın olduğu yerde. Çünkü her tohum gebe değildir başka bir ferde. Yalnız kendi nefsini taşır bazısı, ama öyle yazılmışsa yazısı, kimi bazen milyonları yüklenir ardından. Istedim, anı geliyor. İnsan da bir tohum, his de, fikir de. Eğer bunlar için Rabbim diler de, engin bir bereket takdir ederse, neye bali olur her biri en son? Kim sığdırabilir bunu idrake? Hiç kimse, hiç kimse. Aciz bir kulun olduğuma bakmayıp Rabbim, Nasıl bir davaya giriştim aman Fakat ümit ederim sahibi kerem olan Senden selah-ı hal eyleyip bana ihsan Sonra bütün his ve düşüncelerimi Şerefli rızan ile kılıp meluf ve beraber Ve içine derc kelimelerim Ve kendine dost olarak seçtiğin büyük peygamber Hakkında izhara çalıştığım his ve fikirler senden engin bir ilhama mazhar olsun dilerim Ve içine derce eylediğim kelimelerin bir hudud, bereket olsun kaderimde. Onun ümmetiyle birlikte bu fakirde böyle bir imanlı tesellisi ve bereketi ver ki...